Gel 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 gel. Gel gel. Antrenman verelim birazcık taklacıya. Kuşa bak lan, ne yaptı o? Döndü geri. Taklayı söküyor. Bir de sefer patlat. Daha sefere girmedi ama taklayı söktü. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Yakaladığımız kaçan son durumu. Evet arkadaşlar, mısırlarım böyle yumurtaya koyuluyor. Ondan sonra bango erkeğim. Bunların yavruları çıktı. Azmanları. Bango şimdi buraya attım arkadaşlar. Burada yumurtlasın diye. Yavru azmanım o da uçuyor arkadaşlar. Dana gibi oldu. Yani, yani kurtardık yavrularımızı gösterelim. Onun iki tane altında iki tane yumurta var. İkisi de çıkmak üzere. Bunun altında iki yumurta var. Onlar da bozanın yumurtaları. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar ızgara döşedim. Kümesini de temizleyeceğim arkadaşlar. Bugün burayı. Burayı temizlemeyi düşünüyorum. Arkadaşlar bir dakika. Kedi gelebilir. Arkadaşlar bango yavrularımız biliyorsunuz tabi. Bakın bu yuvadalardı. Böyle yuva dizmişlerdi. Bango annesi babası. Bango yavruları da göstereyim.
Bakın bango yavrularınız maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Büyüdüler, yemiyorlar. E, takviye olsun diye arkadaşlar. Annesinin babasını akşam yemledikten sonra, yani doyurduktan sonra su içiyorlar filan. Bu bango yavrularının yanlarına atıyorum. Besliyorlar güzelce. Ayrıca mavi bozalı da e, takviye yapıyor. Evet arkadaşlar, kuşların durumu böyleydi. Sizleri seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Ekrandaki videolara gidip kanalıma da ab- abone olup beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Bu arada video izlemelerimiz düştü. Sağlık olsun diyeyim arkadaşlar. Yavaş yavaş diyoruz. Yavrularımız da yani maşallah büyüyor. Bu sene arkadaşlar güzel yavru alıyorum. Ama önceki senelerde tam oturtmamıştım bu yavru işlerini. Yani, yani ilk böyle adam akıllı büyüyen yavrum bu. Yani daha yaşayan şu anda. Öbürlerinin hepsi mezarda. Evet arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar bu da yemiyor ama su içemediği için ben bakıyorum arkadaşlar. Şimdi <laughs> sıcağı çekişiyor. Onu da arkadaşlar besleyeyim ben bu videodan sonra. Tamam tamam, bakın bakın kursağına bakın. Kendisi yiyor arkadaşlar. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Yeniden söylüyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı buradan unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Kes.